Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sıfırdan nihaiye ve 9000 kupaya serimizin 10. bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Nihaiye gitmen yolum yolda ilk adımı attık ve 5000 kupaya geldik. Bu da ne demek oluyor? Artık bu maçları oynayabileceğiz. Nihai şampiyon gördüğünüz gibi burada 10. lig. Artık bu mücadele kısmında oynayabileceğiz. Ama biz şimdilik 9000 yolundan devam edelim. O maçlar bizim için zor olacak. Oraya güçlenip gitmek bence daha mantıklı. 5000 kupadayız. Videoyu kapattığımda yaklaşık 4000 küsür kupadaydık. Video dışı ben sıkılmayın diye 5000 kupaya kadar kastım. Yolumuzun sıkıcı kısmı bitti. Artık daha zorlu kısmına geçtik. Hadi ilk maça geçelim. İlk maçta karşımıza She Loves Angel geldi. Böyle bol şans dileyelim. Arkadan cadıyla çıkalım. Evrimi hızlı dönsün diyeceğim gibi prenses çıkarıyorsa biz de okçular atacağız. Göstermeyelim henüz kartlarımızı. Şu okçular biraz vurursa yavru ejderhaya sevinirim. İyi, yeterince vurdu bence. Kuleye vuracaksa da önemi yok onun bu arada. Cadıya vurmasın. Yeterli benim için. Tamam, mini Pekka ile çıkalım. Megası vardır %90. Bakalım. Valkür attı. Prens attı. Eğer o cadı ölmezse iş yapacak orada. Şöyle arkadan minyonlar çıkalım. Sebebi tam olarak şu. Prens'in şarjlı hasarını yedik farkındayım ama Mega'nın tankladığı senaryoda minyonları işimize gelir diyecektim. Cadı attı. Tamam. Mega vur şu cadıya. Kuleye de vurdu bu arada. Süper. Tamam, her şey iyi gidiyor bizim için şu an. Okları kullanalım hadi. Madem öyle gerekti kullanalım. Mini Pekka bırakalım önlerine. Hani Valkür de çıkartabilir her an. Tomruk attı. Bir tane vurdu. Süper vurdu lan. Helal olsun. Şimdi şöyle bir şövalye atalım ki yavru ejderhayı kulemiz rahat rahat kessin. Hasar yemeden. Tam da gördüğünüz gibi. Valkür'ünü kullandı. Arkasına da şu ne bunun adı? Mızraklı Goblin attı. Ya unutup duruyorum şu lavukların adını. Tamam. Güzel. Prens attı. Minyonlar atalım. Hava savunma kartı yok çünkü. Hava savunması için büyüsü yok daha doğrusu. Prenses attı. Tek atmıyor prenses benim şeylerime, minyonlarıma. Kulesini aldık. Şöyle kulesini alalım. Soldan da cadı çıktık hemen hızlıca. Şöyle bir iskelet ordusu ortadan barzolumuzu belli edelim. Hani o iskelet ordusu umarım Valkür'e gitmeyecektir. Gitmedi ama yine de öldüler. Ben anlamadım niye öldüklerini ama. Şimdi şöyle bir şövalye bırakırsak nasıl olur?
Şöyle bir cadı. Oklar atacağım. Vakti geldi. Prensesi atsaydım keşke okları. O konuda da haklısınız. Mini Pekka. Şimdi çözmeye maçı biraz kafamda çözmeye çalışıyorum ama o kuleyi vermem ben sana 10 saniyede. Çok istersin alamazsın ama. Aldı bu arada yani. Aa, alamadı. Süper. Aynen alamadı. Erken konuşmayacaksın işte. Neyse uzatmada bizde maç çünkü yani o kadar atak yaptın artık neyle savunacaksın, neyi savunacaksın onu ben de bilmiyorum. Oraya attım tomruğu mesela gidip. Kolay galibiyetti. Evet, sıradaki maçta rakibimiz karşımıza geldi. Alvaro Torres. Şöyle bol şans diyelim. Toksiklik yapmayalım. Rakip toksik olunca ben toksik oluyorum. Onun dışı toksik olmuyorum. Sıkıntı yok o yüzden. Mini Pekka ile bıraktık. Prens attı. Mini Pekka büyük ihtimal vuramadan ölecek. Vur bir tane. Aferin lan sana. Seviyorum Mini Pekka'yı ya. Oraya daha bir şey atmamıza bence gerek yok. Atak için bir şövalye atabiliriz. Kötü attım şövalyeyi bu arada. Şövalye cadı kompozisyonuyla devam edelim. Sağdan da mega minyonlar yapacağım. Mega minyon değil bu arada. Minyon. Mega ile minyonlar. Tamam. Sağ bıraktı solu savunurken. Şu mini Pekka'yı keserseniz var ya o kadar iyi olacak ki. Az daha vurabilirdik bu arada sağdan. Tamam. Kulemiz hasar almadık henüz. Rakibin oynamasını bekleyelim. Tomruk kullandı mıydı ya? Şöyle bir şey yapalım. Böyle bir hata çıkalım. Nasıl olur? Kuleyi aldırır bence bize bu atak. Soldan da mini Pekka atalım. Kitleyelim rakibi. Çünkü savunma kartını gittin oraya kullandın. Sola ne atacaksın daha? O da bilmiyor çünkü bir kartı yok sola atmak için. İksir'de olduğu gibi iskelet ordusu attı. Bizim okçularımız onun iskelet ordusunu mahvetti. Yani kullandığı klona bakın ve bu adama nasıl yenileceğimi siz söyleyin yani. Yenilmek zor bence bu adama. 12 level mini Pekka'sı var. Okey. Tomruğunu da kullandı. Her şey iyi gidiyor bizim için. İkinci kulesini de alıyorum. Bunu üçleyeceğim hatta ya. Cadı atalım. Tek atmayacak belki ama iyi güzel hasar yemedik. Şöyle mega atalım önüne. Minyonlar. Yoğun bir atak yapalım istiyorum.
Saldırın oğlum. Aferin. Hemen hızlıca ikinci cadıyı döndürüyorum. Artık bu maçın finaline geçelim. İskelet ordusu Barzola devam yani. Yakalamışsın abi. Yakaladınca hepsini atacaksın. Yapacak bir şey yok. İkinci maçta ikinci galibiyet. Harika gidiyoruz. Üçüncü maça geçelim. Rakibimiz geldi karşımıza. Leno geldi. Bol şans diyelim. 11 level kulesi var. Yani umarım kartlarının seviyesi 14 yoktur. 14 de gelmeye başladı çünkü karşımıza. Yine cadıyı acele ettik. Erken attık. Cadı hasar yiyecek prensesten. Ama şöyle bir hayvani bir atak yapmayalım da yavaş bir atak yapalım mini Pekka'yla. Tesla çıkart elinden. Tesla'yı kesecektir mini Pekka. Kesemedi. Bir tane daha vur. Süper. Tesla'yı kestik. Şimdi ağır bir atak yapmadığımız için çok zararlı çıkmadık. Tomruğunu da kullandı. Her şey çok iyi gidiyor şu an. Şövalye. Sağdan her an bunu kilitleyebilirim. Ki kilitledim. Çok kötü kullandı bu arada o kartı. Kes şu Tesla'yı lan. Vur bir tane daha. Allah kahretmesin seni mi? Dur, bir iksir arayacak orada. Yok, denemedi. Tomruğu dönmüş müdür peki? O şu an benim için biraz şüpheli. Mini Pekka atalım hemen önüne. Sonra sağdan da iskelet ordusu atalım. Düşünsün dursun şimdi ne yapacağını. Tamam, cadımızın canı doldu. Ki çok da düşmemişti ama yine de dolması bizim için daha iyi. Megasını hızlıca erittik. Cadımızın biraz daha canı da olsa çok iyi olacak zaten bizim için. Şövalye yetişmedi yani, ben anlamadım. Şövalye yetişmiyor maalesef. Hadi biraz vur bari de. Yani 13 level oduncu attı. Okey. 12 level cadıyla karşılık verelim. Oduncu kuleye vurmazsa sevinirim. Destesinden balon çıkarsa söveceğim bu arada, bilginiz olsun. Şimdiden uyarayım. Önüne mega atalım. Ok kullanmama gerek yok. Tamam. Mega çıkarttı o da. Pekka, mini Pekka ile hızlı keselim biz orayı. Oklar da atıyorum ki hızlıca diğer hata yapalım. Vur bir tane daha. Ona da vur bir tane. Sizi ortaya çekeyim ben be bu lavuğu.
Şimdi şöyle bir atak yapmak istiyorum. Oklarını kullandığı için. Kes onu. Süpersin. Şimdi düşün dur bakalım. Tomruğunu da kullandın. Oklar, tomruk, bütün büyülerin yok. Minyonlar da atabilirim yani demek ki. Tamam. Bir yeri savunduğun için bir yeri vermek zorundasın. Sol taraftan kitledim seni. Kitleyemedim ya, ben bu göt olup duruyorum bugün. Yapacak bir şey yok. Dur. Şu buraya gel. Buraya gel. Buraya gel ama buraya gel. Kitlenme kuleye, buraya gel. Oğlum oduncu. Dur. Heh. Kötü bir şövalye attık. Maç gidiyor da. Hiç hataya af yok yani. Vur lan mini Pekka. Gebert şu soysuzu. Hala ok deniyor. Ok mu döndüreceğim? Tomruk da attı. İyi bakalım. Şöyle bir şey yapacağım ben sana. Hayvani bir atak. Sağdan da mini Pekka. Artık uğraş uğraş dur. Oğlum vurun lan şu kuleye. Allah cezanızı vermesin sizin. Aldı ya maçı abi, inanılmaz. Kaybettik. Yani üçüncü kaybedişimiz sanırım 10 videoda. Yapacak bir şey yok. İyi oynadı rakip ya. Sıradaki maça geçelim hızlıca. Bol şans dedi. Bak bol şans diyen rakiplere bayılıyorum ya. Büyücü. Mesela köprüden büyücü basıyor eleman. Bu şekil kafan rahat olacak ya. Sağdan da mini Pekka. Uğraş dur bakalım. Ortaya ne atacak çok merak ediyorum. Güzel bir savunma. Okçulara ihtiyaç var mı? Var. Okçulara bir de o kadar önden attım ki git bir tanesi öldü benim yüzümden. Elektro ejderha oynuyor. Elektro ejderha ne be? Elektro büyücü oynuyor. Şövalye birazcık vursaydın ya. Tamam, mini Pekka atacak mı? Cadıyı bilerek öyle attım. Kuleye vursun. Kuleye bilerek vurdurmak istedim. Barbar varili var. Sağdan atalım. Cadımızın canı dol. Cadı olsun artık. Sıkıntı yok. İskelet ordusuna iskelet ordusu attı. Evet, mantıklı. Cadımızın da ömrü uzun olmuş oldu bu yüzden.
Vur oğlum kuleye. Mini Pekka döşerse var ya aldık zaten maçı. Mini Pekka döşemeye başladı. İkinciyi de döşedi. Üçüncüyü de döşedi. Vur oğlum ona da bir tane. Sen var ya muazzamsın ya. Mega'yı ortadan attım artık heyecandan ya. Yapacak bir şey yok. Mega kitler mi orayı peki? Mini Pekka ile savunuyor. Buraya nasıl bir atak yapabilir? Peki şu an onu kafamda kurmaya çalışıyorum. Şunu bir elimde tutayım. Şöyle okları bırakalım. Mini Pekka kuleye vuramadan öldü bu arada. Orayı da savunmuş olduk. Şimdi nasıl yapalım? Soldan saldıracak. Sağdan öyle bir saldırayım ki soldan atak yapamasın şekli bir atak yapmamız lazım. Şu anda onun denediği gibi tam olarak. Cadı bir tane vur şuraya. Tamam, süper. Tamam, istediği kadar uğraşsın. Şöyle Mega Şövalye. Mega'nın peşinde koşarken o yavru ejderha, yavru ejderi de keseriz. Sıkıntı olmaz artık. Şöyle bir şövalye bırakalım. Şöyle bir cadı. Atağa çıkalım. Hadi. Hadi savunacaksın. İlla ki savunacaksın. Ortadan mini Pekka. Hadi bastır bastır. Nefes aldırmak yok buna. Nefes aldığı an çünkü saldıracak bize. Saldırırsa da sıkıntı oluyor ama artık iki kule aldık. Bir kule alsa alır. Alırsa da alsın. Sıkıntı yok. Helali hoş olsun. Bu maç da güzel maçtı. Hadi sıradaki maça geçelim. Evet, son videoda karşımıza garip bir nickli adam geldi. Klanın adı da garipmiş bu arada. Şöyle Mega Şövalye okçularla savunma yapacağım. Kuleye hasar yemek istemiyorum. Havai fişekçi attı. Bizim okçulara vurur mu? Vurdu. Niye vurmasın çünkü? Tamam, okçularımız hayatta ama tuhaf bir şekilde. Döşedik kulesine bence. Tesla'yı da kesti okçumuz. Çok güzel. Tesla'sı çalışmadı istediği gibi. Soldan da şövalye mini pekka hata yapıyoruz. Ağlama emojisi atıyor. Ben de ona okey emojisi atayım. Şöyle direkt hızlıca bu maçı bitirip dediğim gibi büyük pekka attı. Maç bitti ama bence. Evet, maç bitti. Evet. Yani garip bir oyun stili. Aa, iyi bakalım öyle olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı, yorumlarınız varsa yorum atmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. O videoda artık 5500 oluruz büyük ihtimalle. O zaman dek bay bay.